قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde sekte haları kuralına gelmiştik.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Kur'an-ı Kerim'de yedi kelimenin sonunda bulunan ve bir öncelerinin harekesini ispat etmek üzere bulunan H harflerine sekte H'si denir.
Evet, burada Kur'an-ı Kerim'de yedi kelimeden bahsediliyor. Bu yedi kelimenin sonlarında bir H harfi bulunuyor. Bu H harfinin bulunması kelimenin son hareketli harfinin harekesini ispat etmek için yer alıyor. Sonunda H bulunduğu için bir önceki ya harflerinin harekeleri telaffuz ediliyor. Eğer sonunda H harfi bulunmasaydı bu kelimelerin sonundaki ya harfi üzerine duraklanma yapılması gerekiyordu. Kari'a suresinde mesela ve ma edrake ma hiyeh diye okuyoruz. Sonunda sekte ha'sı bulunmakta. Eğer ha bulunmasaydı ve ma edrake ma hi şeklinde okunması gerekecekti. Fakat bu ha harflerinin bulunması bir önceki harekenin açığa çıkmasını sağlıyor. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de indiriliş olarak da bu şekilde indiriliyor. Okunuş olarak da günümüze kadar rivayet edilen şekli bu şekilde bize kadar ulaşıyor. Dolayısıyla bu H harflerine geldiğimiz zaman H harflerini okumamız, okumadan geçmememiz gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken unsur okumadan geçmememizdir inşallah. Veqtedih kelimesinde H harfi var olduğu için veqtedi yani şeklinde okumuyoruz. Veqtedih şeklinde okuyoruz. Kitabiyeh, hisabiyeh, maliyeh, sultaniyeh kelimeleri vardır. Bu kelimelerde aynı şekilde sonlarındaki H harflerini ispat ederek yani atlamadan sakin H harfi şeklinde okumamız gerekiyor. Ve bir de lem yetesenneh şeklinde sonundaki H harfiyle birlikte okunan kelimeler. Bazı kurralar Asım kıraatinin e, Hafs rivayeti dışındaki veyahut da Asım kıraatinin dışındaki bazı kıraatlerde bu iki kelimenin dışındaki kelimelerde ha harflerini okumadan e, geçiş yapılması durumunda, yani duraklanmayıp iki ayetin birbiri ardına eklenip okunması durumunda ha harflerini okumadıkları yerler olmuş. Hisabiyeh ve kitabiyeh kelimeleri dışında. Onun haricinde bütün H harflerinde geçiş yaparken H harflerini okumadan geçiş yapmışlar. Fakat bizim takip ettiğimiz Asım kıraatinin Hafs rivayetine göre okuduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'i nasıl bir okuma gerçekleştirmemiz gerekiyor?
Asım kıraatinin Hafs rivayetinde ise geçiş yapılması durumunda bile bu H harfleri sakin H harfi şeklinde okunur.
Evet, duraklama yaptığımız zaman da, geçiş yaptığımız zaman da ne yapmamız lazım? Yine bu H harflerini Asım kıraatine göre okuduğumuzda, Hafs rivayetine göre okuduğumuzda e, bu H harflerini mutlaka telaffuz etmemiz gerekiyor. Ve mâ edrake mâ hiyeh nârun hâmiyeh. Mesela bu şekilde duraklama yaptığımız zaman ve mâ edrake mâ hiyeh şeklinde H harfini okudum. Peki iki ayeti birbiri ardına ulayarak, ekleyerek okursam ve mâ edrake mâ hiyeh nârun hâmiyeh şeklinde yine H harfini ispat ederek okumak zorundayım.
Ayetlerin sonunda duraklama yapılması durumunda bütün kurraya göre H harflerinin sakin olarak okunması konusunda görüş birliği vardır.
Evet, yani bütün kurra ne üzerinde birleşmişler? Duraklama yapıldığı zaman bütün kurraya göre H harfi mutlaka okunmak zorundadır. Maliyeh, sultaniyeh, kitabiyeh şeklinde bütün H harfleri, vektedih, lem yetesenneh şeklinde olan bütün H harfleri, bu yedi kelimede olan bu H harfleri mutlaka okunmalıdır. H sesi telaffuz edilerek diğer ayete geçilmelidir. Yani duraklayıp ondan sonra diğer ayete geçilmelidir. H yani sekteleri olarak bildiğimiz kuralımız özellikle temel metin olarak kabul edilen Karabaş tecvidinin sonunda bu şekilde anlatılıyor ve biz de bu şekilde anlatmayı uygun gördük.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.